İtalya'daki zamanlarımdan beri izliyorum Beyaz Show'u diyor.
İtalya'dan izleniyoruz yani.
Sicuro. Aa, tabii ki espri yapıyorum diyor.
Ha. Hanım kimin hayranı? Jason Statham.
Statham. Paravan açılıyor ve Jason geliyor.
Alkışlarla Jason Statham geliyor arkadaşlar. Hayaller Jason Statham.
Gerçekten.
Gerçekler İsmail Station. Maşallah harikasın.
Teşekkür ederim.
Peki seni tanıyalım. Sen Best Model.
Ee, ben ikinciyim. Ömer Samet Kurtulmuş.
İkincisi.
Ben
Tamam, birinciye geçelim. Evet. Şimdi ee, şaka söylüyor. Ya şaka söylüyor. Evet. İkinciydi. Ama gururluydu. Evet. Berkay, sarılınca birbirimize ben yaklaşınca kafayı bu tarafa değil de bu tarafa. Yani şöyle yapacağız. Çünkü böyle olunca böyle oluyor, anladın mı? Hani Yeşilçam filmi gibi oluyor yani. Ha. Bir daha deneyelim, gel bakalım. Ha, e, hoş geldin. Sizlerden gelen kağıt soruları var. Hemen birkaç tane okuyorum. Bedeninizde bir yerinizi değiştirme şansınız olsa neresini değiştirirdiniz? Demiş.
Vay be.
Çok zor bir soru.
Ee,
Zor bir soru değil. İnsan kendi bedenini bilir.
ben değiştirmezdim. Böyle verdiyse bir bildiği vardır herhalde.
Çok güzel.
Çok güzel cevap verdi. Ben düşüneceğim bunu.
Evet. Harika.
Serenay'a katılıyoruz.
<laughs> Hep beraber katıldık.
Hepiniz onaylıyorsunuz beni değil mi? Teşekkürler.
Sen, sen söyle ama bir yer değişsek... De, de, bir şey değişecek olsaydı ne tercih ederdin?
Hiç düşünmemiştim. Memnunum bedenimden yani.
Ben erkek olmak isteyebilirdim.
Efendim?
Erkek olmak isteyebilirdim.
Erkek olsaydın zaten bugün Kenan Doğulu'yu konuk olarak alıyorduk.
Kenan Doğulu.
<laughs> Evet. Simge abla Kenan Doğulu'ya benziyorsunuz demiş.
Evet, öyle, öyle bir şey var. Çocukluğum boyunca Kenan Doğulu'ya benzetildim. Hatta bir fotoğraf var.
Ciddi mi?
Gerçekten ben bile gördüm. Yani grup arkadaşlarıma da yolladım, orkestrama.
Ya var var. O fotoğraf bizde var. Senin arkadaşlarından aldım.
Ya bir yansıtabilir miyiz onu? Gerçekten benziyor muyum? Benim bütün...
Bakın bu Simge Sağın. Bu gerçekten Simge Sağın. Sensin değil mi?
Bu kırmızı ruju patlat ben. Tabii.
Bu Kenan mı?
Kenan.
Ha, Allah.
Çok iyiydi ya.
Ben gel, ben senin fotoğraf...
Ben mi zannettin?
Yok bir şey, keselim, bant yayın. <laughs> Allah'ım, Kenan'dan özür diliyoruz, devam ediyoruz.
Çok da severim.
Evlilik teklifi yapmak isteyen bir arkadaşımız varmış. Varsa gelsin, yapsın şu kenarda gitsin. Bu da bize musallat olmasın. Burası o sahne değil. Buna izin vermem. Vallahi ev, evlilik teklifi
<laughs> Tamam.
Evet evet anladık.
Evlilik deyince hep böyle oluyor sana.
Anlaşılmıştır herhalde. Evlilik deyince benim dil damak. Varsa gelsin, gerçekten de konuşuruz. Sevgili eşimin doğum günü, doğum günü bir kutlasan demiş bana. <laughs> Kutlasana. Kutlu olsun inşallah. Evet. Kız arkadaşınız için nelerden vazgeçersiniz demiş. Hakan. Kardeşim sen genel temizlik yapmaya mı geldin buraya? Ben ne zaman dönsem sana ya buralardasın ya buraya, ya, ya tavana bakıyorsun. Ya tavana bakıyorsun. O mikrofonu bir tutsana hep burada.
Ya ben e, şunu açıklayayım da önce. E, ben beyin ameliyatım olduğu için şu kulaklıklardan kullanamıyorum ve mikrofon <laughs> e, kullanmak zorundayım. Yani buraya takınca böyle sıkıntı oluyor. E, o yüzden bu mikrofonu da unutuyorum tabii ki. Normal olarak siz muhabbet ederken sizi dinliyorum. E, şu an sorunuzu alayım, ben cevap vereyim. Kız arkadaşım için hayatımdan vazgeçerim arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
Hey!
Mikrofonumu yine yerine bırakıyorum.
<coughs> Sen mikrofonu hiç kaldırma. Konuşacağın zaman eğiliver burada. <laughs> Kenardan. Merhaba, ben Yusuf Özçelik. Seni çok seviyorum ve oğlumun adını Beyazıt koydum. Vay, çok teşekkür ederim. Çok incesiniz ve senin de oğlunun adını Yusuf koymanı istiyor.
Çok iyiymiş.
Bu iyiydi.
Her şey karşılıklı mı yani?
Hadi bakalım.
Aynen, bu iyiydi.
Yusuf. Yusuf nerede? Yusuf, bu hayatta her şey karşılıklı mı kardeşim yani?
Yusuf.
Bu mudur yani?
Abi ben tam karşılıksız ne güzel hani Yusuf da incelik yapmış diye koyarım be.
Yok, göbek adı Yusuf olsun.
Yusuf koyarım biliyor musun? Hatta soyadımı da Özçelik olarak değiştiririm, onu da biliyor musun Yusuf? Beyaz Bey'i çok seviyorum. Sizin yanınıza gelip öpmek istiyorum ama kocam izin vermiyor. Çok mantıklı kocanızın buna <laughs> izin, izin vermiyor olması. Allah Allah. Adım Serpil Temiz. Eğer çağırmak isterseniz gelirim ve sizi öperim.
Aa.
Ne tatlı ama.
Cina. Ha? Yok. Yok yok. Hayır hayır hayır. Hayır. Kocanız gelsin. Yok, ben yemez çünkü öteki türlü yani. Peki arkadaş.